Uzanıp Kanlıca'nın orta yerinde bir taşa, Gözümün yaşını yüzdürdüm hisara doğru. Yapacak hiçbir şey yok, gitmek istedi gitti. Hem anlıyorum hem çok acı, tek taraflı bitti. Bir lodos lazım şimdi bana, bir kürek bir kayık. Zulada birkaç şişe yakut yer gök kırmızı. Söverim gelmişine geçmişine ayıp sayıp. Düşer üstüme akşamdan kalma sabah yıldızı. Ah İstanbul, İstanbul olalı, Hiç görmedi böyle kader. Geberiyorum aşkından, kalmadı bende gururdan eser. Ah İstanbul, İstanbul olalı, Hiç görmedi böyle kader. Geberiyorum aşkından, kalmadı bende gururdan eser. Uzanıp Kanlıca'nın orta yerinde bir taşa, Gözümün yaşını yüzdürdüm hisara doğru. Yapacak hiçbir şey yok, gitmek istedi gitti. Hem anlıyorum hem çok acı, tek taraflı bitti. Bir lodos lazım şimdi bana, bir kürek bir kayık. Zulada birkaç şişe yakut yer gök kırmızı. Söverim gelmişine geçmişine ayıp sayıp. Düşer üstüme akşamdan kalma sabah yıldızı.
Ah İstanbul, İstanbul olalı Hiç görmedi böyle kader. Geberiyorum aşkından, kalmadı bende gururdan eser. Ah İstanbul, İstanbul olalı Hiç görmedi böyle kader. Geberiyorum aşkından, kalmadı bende gururdan eser.